Come on, boys, relax. It's all good.
Doğmadım ki or- oraya ya. Allah'ım ne olur yüzümü kara çıkartma yarabbim.
Side boost. Low H P.
Teşekkür ederim Allah'ım. Teşekkür ederim sana. Açtım ellerimi, sevdayla bağlandım. O ne? Niye attın o sumo? Vahşi.
Mid.
Çık lan. Cesaretin, cesaret timsali. Çık oradan. Zıpla, bir bunny hop yap. Bir bunny, bunny ile hopla bakayım şuradan.
One is under.
Hatta seni şöyle vurmak istiyorum.
He took T up, he took T.
Çık.
Yeah, they may.
İr- İrlanda'da yaşıyorum.
Uh, never mind.
Where is he?
Both, both boosts, both boosts. One is out mid, could be.
They smoked Z. No, they couldn't. It was shitty. They broke vent. Mid, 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 mid. Mid.
Hey.
Both.
Highway. Four.
Teşekkür ederim Allah'ım. Dualarımı kabul ettiğin için. Amin.
Good job, guys, well done. Uh, can I get the drop? Robot?